Kaç şey söyleyeyim. Ee, bedenim ruhuma gurbet el olmuş. Olsun sabret sus be ağlama gözüm. Ömrümün baharı sararıp solmuş. Solsun sabret sus be ağlama gözüm. Solsun sabret sus be ağlama gözüm. Devran baba o yar demiş olsun. Yusuf gibi zindanlarda çürüsün. Gözlerinde dolu dolu yaş aksın. Aksın sabret sus be ağlama gözüm. Solsun sabret sus be ağlama gözüm. Bu kadar biliyorum.
E, Niyazi Baba, şu bir şey, yaşam öykün var kısa. Onu alabilir miyim senden abi? Niyazi Çetinkaya kimdir? Nerede doğdu? Buyurun efendim.
Efendim, bir bir bin dokuz yüz kırk dört Elazığ Baskil ilçesi Kadıköy Fırat Nehri'nin kıyısında kerpiç bir evde doğdum. Cumalioğlu Bedriye Çetinkaya'da doğma. on üç yaşında Adana'ya çalışmaya geldim. on üç yaşında geldim. altı ay aradan geçtikten sonra Fehmi abiyle beraberdik. altı ay aradan geçtikten sonra bizim köylüler gelmişti. Fehmi abiye dedim bir gideyim annemi göreyim geleyim dedim. Efendim olur dedi, git dedi. Neyse bindik trene. O zaman vesait falan tren vardı.
Evet.
Bindik. O bizim Bekir Hüseyin istasyonu var. Oradan indim. Seviniyorum, annemi göreceğim işte şey yapacağım.
Evet.
Ee, neyse gittik. Gittim. Annemin elini öpeceğim. Elini vermedi.
Allah Allah. Evet.
Efendim neye geldin lan dedi.
<laughs>
Neye geldin lan dedi. Orijinali söyleyeyim mi? Neye geldin lan dedi. Fışkı dedi. Köyde ne var dedi. İkide bir çırt fırt köye gelesin diye mi Adana'ya gittin? Sürpüntü dedi. Gelip burada sokaklarda gezeceksin değil mi sürpüntüler gibi dedi. Ya dünyam yıkıldı be. Dünyam yıkıldı. Bir ağlama tuttu beni. Niye ağlama dedim. Annemi niye üzdüm dedim.
Evet. Hı.
Annemi niye üzdüm dedim. Ertesi gün trene bindim, geri Adana'ya geldim. Ve hesap et on üç yaşındayım. Ye, e, askere gidene kadar git, askere giderken de gitmedim. Asker
Evet ve Niyazi abi, azmin, kararlılığın, sıfırdan başlamanın e, göstergesidir bu. Çetinkaya ailesi bu tutkunluğuyla Türkiye'de gerçekten gönüllere yürüdü. Bir de senin İşte Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın sıkıntılı bir zamanında ona söylediğin bir türkü var. Gerçekten şimdi hem anımsatmış olalım hem de onu senden bir alalım Niyazi Baba.
Evet.
Ama hikayesiyle birlikte.
Ee, evet, Sayın Cumhurbaşkanımız partiyi kuruyorlar. Bize geldiler.
Evet.
Necati abimle beraber, ekibiyle beraber bizim evde orada bir şey hazırlar, kebap yiyoruz.
Evet.
Ee, o zaman Cumhurbaşkanı yasaklıydı.
Yasaklıydı, evet.
Baktım öyle üzgün duruyor.
Evet, mahzun duruyor.
Ee, benim aklıma bir türkü geldi. Dedim biraz neşelendireyim dedim Sayın Cumhurbaşkanı dedim.
Evet.
Efendim,
Evet.
tamam geliyoruz kızım. Ne ağlarsın benim zülfü siyahım, ne ağlarsın benim zülfü siyahım. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Göklere yükseldi feryadım ahım. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Göklere erişti feryadım ahım. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bir gülün çevresi dikendir, hardır. Bir gülün çevresi dikendir, hardır. Bülbül gül elinde ah ile ezardır. Nasıl olsa kışın sonu bahardır. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Ne de olsa kışın sonu bahardır. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Daimiyem her can ermez bu sırra. Daimiyem her can ermez bu sırra. Yusuf sabır ile vardı Mısır'a. Vay vay.
Vay vay.
Bir koyun olup melesem ardı sıra. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Yusuf sabır ile vardı Mısır'a. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama.
Oy.
Niyazi Baba, e, kesinlikle sevgili izleyiciler, e, ümitsiz olmamak lazım. Ümit var olunuz diyor bir alim. Bu istikbal inkılabatı içinde en yüksek gür seda İslam'ın sedası olacaktır diyor. Evet, Tayyip Bey için dönemin gazetecileri muhtar bile olamaz dediler. İstanbul şehremini oldu. Arkasından efendim milletvekili oldu. Arkasından Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı oldu. Onun arkasından da Türkiye Cumhuriyeti'ne başkan oldu. Bugün dünyanın ileri gelen efendim devlet başkanlarından biridir Niyazi Baba. O açıdan diyorum ki şu bereket azdadır e, sloganı bir, iki, babayın mezar taşıyla noktalayalım abi o yazıyla. Buyurun efendim.
Evet. Ee, şimdi e, cahil insanlar kimin ne olduğunu bilemezler.
Evet.
Ama o parti ilk kurulduğu zaman o Cumhurbaşkanı duruşu var ya, ben hem içimi sızlattı hem de çok duygulandırdı beni. Ve dedim ya Rabbi inşallah en yüksek makam mevkilere gelecek dedim.
Evet.
Çünkü efendim suçsuz, şeysiz, efendim evet, ev bir şiir yüzünden olacak iş mi bu?
Bir şiir yüzünden ya. Evet.
Efendim şimdi e, babamın mezar taşındaki yazı çok önemlidir. Şöyle: ey misafir, kıl namazı kıble cenuptadır.
Kesinlikle.
Ey gönül, bir can için her cana mihnet eyleme. İzzeti dünya için sultana mihnet eyleme. Gir kanat damına, nadana mihnet eyleme. Terk eyleme insafı, bu makamı imtihandır. Aklını al başına, gafil olma, bu iki kapılı handır. Gelen gider, giden gelmez. Kimse kalmaz bu dünyada. Ben de bir zaman sallanıp gezerdim. Turab oldum, iki taş dikildi başıma. Da, rahmetli babam derdi işte, oğlum dünyanın hali ahvali budur. Ona göre hareket edin derdi.
Evet. Çok teşekkür ederim Niyazi Baba.
Rica ederim.
Evet, Niyazi Çetinkaya'nın makamından, Adana Çetinkaya'dan bütün Türkiye'ye Yunus'un diliyle noktalayalım. Biz gelmedik davi için. Bizim işimiz sevgi için.
Şuralarda çek.
Gönüller yıkmaya değil, gönüller yapmaya geldik diyoruz. Adana'dan tüm Türkiye'ye bitimsiz sevgiler, saygılar gönderiyoruz. Kamerayı çeken kızım Zişan'a da teşekkür ediyorum. Kızım şöyle aşağıları da çek. Eyvallah Niyazi Baba, Allah razı olsun.
Burası Kuruköprü Meydanı, bu Özler Caddesi, şu taraf İnönü Caddesi, şu taraf eskiden Hergele yolu diyorlardı. <laughs>
<laughs> Kızım <laughs>
Bir dakika.
eyvallah, teşekkür ederim Niyazi Baba, sağ olasın. Sağ ol. <laughs>